Rocky serisinin ilk ve tartışmasız en iyi filmi olan Rocky'yi ne rakipleriyle ne de serinin diğer filmleriyle kıyaslayamayız. Rocky diğer filmler gibi teknik üstünlüğü ile izlettirmez kendini. Akılda kalan birçok karakter olmasına rağmen boş sahnelerde epey doludur. Öyle her karakterin detaylarına da girmez bu film ancak diğer tüm rakiplerinden çok daha iyi, çok daha başarılıdır. Çünkü bu filmin bir kalbi var. Bu film birçok açıdan zayıf ancak sahip olduğu bu kalp ve istekle sizi içine çekiyor. Ana karakterlerle başlayalım. Rocky Balboa. Kendisini filmin ilk sahnelerinde karşımızda buluyoruz ve ne yaparsa yapsın içinden bir türlü atamadığı bir dertle yüz yüze bu karakter. Bir yandan normal hayatını yaşıyor ancak başarısız biri olmaktan hiç mutlu değil. Ona karşı insanların serseri demesinden, dışlanmasından ve hor görülmesinden gıcık oluyor. Normal izleyiciler için pek de bir şey ifade etmeyen bir sahne olabilir Rocky'nin sokaktaki kızı alıp evine götürmesi. Kendisi kızı evine götürürken nasihat de veriyor ancak kız onu dinlemeyip kendisine serseri diyor. Bunu diyen Rocky de kendi kendine sen kim oluyorsun da nasihat veriyorsun deyip triplere giriyor çünkü kızın haklı olduğunu biliyor. Kendisi bir serseri ve bunu çözmek için elinden bir şey gelmiyor. Burada dikkat etmemiz, üzerine düşünmemiz gereken şey Sylvester Stallone'nin Rocky'nin senaryosunu yazarken nasıl şeyler hissettiği. Kendisi bu senaryoyu 5 gün içerisinde yazıyor ki benim gibi günde 6-7 sayfa yazan birisi için bile bu oldukça fazla. Büyük ihtimal kendisi de bu senaryoyu yazarken aynı Rocky gibi hissetti. Morali bozuktu. Yabancısı olduğu bir ülkedeydi ve senaryosunu sadece kendisi oynarsa vereceğini söyleyip üstüne bir de risk almıştı. Düşünürseniz o koca adam küçücük, büyük ihtimal yeteri kadar iyi ısıtılmayan bir odada büyük bir hızla yazdı bu senaryoyu. Başka şeyler de yapabilirdi ancak o bu filmi çekmeyi seçti. Neden mi? Çünkü o sinema ile uğraşmak ve film yapmak istiyordu ve bunu da başardı. Rocky filmi başlı başına koca bir başarı hikayesi. Bizim ilgilenmemiz gereken noktanın bu olması gerektiğini düşünüyorum ama böyle yaparak lafı da biraz fazla uzatıyorum. Döndük tekrar karakterlere. Şimdi sırada Paulie var. Paulie'ye büyük ihtimal tüm seri boyunca ısınamadınız. Çünkü kendisi ısınılacak bir karakter değil. Herkese atar giderli, Rocky'ye etmediğini bırakmıyor, Adrian'a etmediğini bırakmıyor ve durmuyor. Apollo'ya da laf yetiştirmeden durmuyor ilerleyen filmlerde tabii. Ancak burada gözden kaçan yer şu. Herkes Rocky'yi bir şey yüzünden seviyor. Adrian Rocky'nin yanında yaşadığını hissediyor. Mikey Rocky'de eski şanını görüyor ve onu yıllarca eğitmesinin karşılığını almak istiyor. Apollo tabii bu ilerleyen filmlerde oluyor ama bu vakitten sonra abi Rocky'den spoiler yedirttin demeyin bir zahmet. Kendisini rakibi gördüğü ve ihtiyacı olduğu için eğitiyor. Sonuç olarak herkesin Rocky'den istediği bir şey var. Ancak Paulie'nin yok. Paulie onu Rocky haliyle seviyor ve ona bu haliyle saygı duyuyor. Hatta bana soracak olursanız Paulie Rocky'nin bu halini çok daha fazla seviyor. Çünkü ilk filmlerde Rocky ve Paulie eş düzeydeler. İkisi de sokakta geziyor, ikisi de itlik serserilik peşinde. Ancak seri ilerledikçe Rocky yükseliyor ve Paulie daha da huysuz, daha da çekilmez bir adam oluyor.
Elbette bu da Rocky yüzünden. Mikey'e gelecek olursak, yabancıların tough love dedikleri bir şey vardır. Bunu sanırım sokak sevgisi diyebiliriz. Çünkü bu ailenizdeki insanlardan göreceğiniz bir sevgi değildir. Daha çok mahalledeki abiler tarafından yapılan bir sevgidir. Mike de biraz öyle bir karakter. Kendisi Rocky'yi açık şekilde seviyor ancak çocuğun serserilik peşinde koşmasına da epey gıcık oluyor. Tony'nin burada devreye girmesi gerekirdi ancak giremiyor çünkü Rocky başta belirttiğim gibi mantıktan çok kalbe sahip bir film serisi. Tony gibi karakterler seriden küt diye çıkartılabiliyor ve bu da işin doğallığını arttırıyor bana kalırsa. Tony kim diye merak ediyorsanız baştaki mafya eleman var ya, gözlüklü o. Ne de olsa film dediğimiz bu mekanizma aslında arkasında çalışan yüzlerce kişi bu şeyi düzgün oturtmak için çok uğraşıyor ve bazen filmlerin inandırıcılarını kaybettiği anlar yaşanabiliyor. Konudan çok dağılıyorum biliyorum ama buna alışmanız gerekecek çünkü ben hep böyle yaparım. Öbür türlü filmi anlat geç, hoş olmaz bence. Mikey'nin Rocky'yi sevdiği aşikar ve onun başarılı olmasını istediğini de net şekilde film boyunca görebiliyoruz. Son karakterimiz Adrian ise Rocky ile tam bir tencere kapak karakter. Kendisi fazla konuşmazken Rocky her lafa atlıyor. Kendisi utangaç ve kırılganken Rocky güçlü ve dışa dönük. Daha örneklerini çoğaltabiliriz tabi. Ancak Rocky'nin Adrian'ı seçme sebebi açık gibi. Onda kendisini görüyor Rocky. Sonuç olarak onun gibi bir serseriye çoğu kişi kızını vermez. Üstüne arkadaşı Paulie'nin kız kardeşi ve aynı Rocky gibi o da toplum tarafından dışlanmış bir karakter. İkili film boyunca birbirlerinin yaralarını sararken daha da güçleniyorlar. Eklemem gereken bir diğer noktada en inandırıcı Rocky filminin bu olması. Diğer filmlerde artık klasik bir formülün içine giriyoruz. Bu formülü bozan bir diğer filmde sanırım Rocky 3. Ancak onu vakti geldiğinde konuşacağız. Apollo ile olan dövüş de kötü hissettirmiyor. Karşısında aşırı güçlü bir rakip olmasına rağmen Rocky'nin devam edebileceğini siz de hissediyorsunuz. Olay maçı kazanmak da değil zaten. Sonuna kadar gidebilmek, dayanabilmek. Çoğu filmde bu denge iyi tutmaz ancak Rocky'de dram ve romantizm güzel bir şekilde birbirine kenetleniyor. Çünkü Adrian'ın Rocky'ye olan aşkı onları ileriye taşıyan bir unsur oluyor. Gonna Fly Now halen dinlediğim müthiş bir şarkı. Yine müzikal anlamda çok daha güçlü parçalar bulabilirsiniz ancak ruh bakımından Gonna Fly Now'la kapışacak fazla şarkı yoktur. Rocky'nin merdivenlere yalnız tırmandığı tek film de yine Rocky 1'dir sadece. Diğer filmlerde artık ünlü bir karakterdir Rocky çünkü. Diğer filmleri onun hatırına izleriz. Ancak büyük bir faktör çoktan kaybedilmiştir. İlk Rocky filminin bu kadar etkili olmasının sebebi bizim kendimizi Rocky'nin yerine koyabilmemiz. Çünkü karşımızda büyük ihtimal hayatı bizden çok daha kötü bir durumda olan bir karakter var. Ailesi yok, sevdiği yok, parası yok. Tek göz bir odada kaplumbağalarıyla birlikte yaşıyor. Bu kadar. Bu oldukça önemli bir detay aslına bakacak olursanız. Filmde bu kadar hayvan bulunmasının sebebi de Sylvester'ın hayvanları çok sevmesi. Butkus onun gerçek hayattaki köpeği. Bana soracak olursanız Rocky filmi hepimizin izleyip ders çıkartması gereken bir film. Hem kendi içinde hem de dışında başlı başına bir başarı öyküsü. Sylvester'ın bir diğer rolü olan Rambo da çok ünlüdür ancak ona istediği hayat olan sinemayı getiren karakter Rocky'dir.
İki filmin arasındaki çıkış tarihi ve devam filmlerinin kalitesini gördüğünüz anda anlarsınız zaten. Rambo'nun ne kadar kötü değişip Rocky'nin nasıl koca bir efsane haline geldiğini. Bu zor zamanlarda artık canımıza tak eden anlar gelebilir. Çok kötü günler geçirebiliriz ve sanki tuvalette yapayalnız halde kusmayı beklermişçesine kötü hissedebiliriz. Ancak hayat devam ediyor ve yarın neler başaracağımızdan, nasıl bir gün geçireceğimizden habersiziz. Ben şahsi olarak yarın ne hakkında yazacağımı bilmiyorum ama güzel şeyler yazacağımdan eminim. Hoşuma gidip içime sineceğinden de eminim çünkü şu an burada yaptığım şeyi seviyorum. Fazla bir şeyde de gözüm yok açıkçası bu konu hakkında konuşmam gerekirse. Sizi yorumlarda görüyorum. Burada olduğunuzu, benim yaptığım işi sevdiğinizi görüyorum. Daha ne olsun. Bir sonraki filmimiz Rocky 2 olacak. O zamana kadar sağlıcakla, mutlu, huzurlu ve başarılı kalın. Hoşça kalın.